Gençler merhabalar. Y K S fizik pratiklerinde arkadaşlar A Y T fizik kısmında paralel levhalar ya da düzgün elektriksel alanla ilgili kitaplarda, fasiküllerde ve birçok yerde arkadaşlar deli gibi formül veriyorlar. Hiçbirini bilmenize gerek yok. Sorulara nasıl yaklaştığıma dikkat edin. Yani buradaki mantığı anlarsanız hem sorular çok daha kısa olacak hem de arkadaşlar formüllerden kurtulmuş olacaksınız. Şimdi paralel levhalarda arkadaşlar K levhasının önünden şöyle artı Q yüklü bir cismi serbest bıraktığımızı düşünelim. Yer çekimi ivmesini ihmal ediyorum. Ve arkadaşlar bu Q yükünün bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye numaralandırdığım yerlerdeki arkadaşlar hızlarına, enerjilerine bakalım. Her şeyi sorabilir. Nerede durduğunu sorabilir. Olaya nasıl yaklaştığıma dikkat edin. beş dakikada arkadaşlar bütün paralel levhaların gelebilecek en zor sorularını yapabileceksiniz. Şimdi artı Q yükünü serbest bıraktım arkadaşlar. Bakın şu anda üreticinin artı kutbu K levhasına, eksi kutbu ise L levhasına temas ettiği için K artı olacaktır ve artıdan eksiye doğru düzgün bir elektriksel alan oluşacaktır. Elektriksel alan artı yüklü cisimlere kendi yönünde bir kuvvet uygulayacak. Kendi sağ tarafı olduğu için Q yüküne de F kuvvetini uygulayacak ve F kuvveti dikkat ederseniz net kuvvettir ve Q yükünü ivmeli olarak harekete geçirir. Hemen buradan çıkartacağımız sonuç şu. Eğer yollarla ilgili bir soru olursa hız zaman grafiğini çizdiğimizde kesinlikle şöyle düzgün hızlanan bir hareket olacak. Çünkü net bir kuvvet var arkadaşlar. Yani ivme var. İvme varsa düzgün hızlanan hareket var. Ve cisim her saniye bakın x, üç x, beş x şeklinde yollar alacaktır arkadaşlar. Bunu Ö S Y M iki bin on üç iki bin on dörtte sordu yani. Şimdi bunu söyledikten sonra arkadaşlar gelelim enerji incelemesini nasıl yapacağımıza. Bakın enerji gerilimle doğru orantılıdır. O zaman olaya iyi bakın arkadaşlar nasıl yaklaştığıma enerjiye. Buradaki <clears throat> cismin ilk anda bakın sıfır olduğunu biliyoruz.
Ve burada enerjisinin de sıfır olduğunu, yani kinetik enerjisinin sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Ben size potansiyeli her zaman söylüyorum. Potansiyel arkadaşlar yine bu noktada seksen volt olacaktır. Ve bakın şu üretecin artısı ve eksisinin anlamı şu. Artı kutup eksi kutuptan doksan volt yüksektir anlamında. O yüzden pardon burası seksen demişiz. doksan volt olacak. Evet. Şimdi arkadaşlar şuraya gelene kadar gerilim sıfır volta düşüyor. doksandan sıfıra. Bakın kaç D'de? üç D'lik bir uzaklıkta doksandan sıfıra düşüyorsa o zaman her bir D uzaklığında otuz azalacaktır. Yani bir noktasındaki gerilim altmış volt, ikideki gerilim otuz volt ve arkadaşlar L levhasına da sıfır gerilim kalacaktır. Enerji de potansiyeldeki değişimle orantılı. Şimdi burada enerjiye dikkat edersek bakın enerji sıfır. Şimdi şu sıfır noktasından bir noktasına gittiğimizi düşünün. Enerji doksandan altmışa düşmüş. Gerilim doksandan altmışa düşmüş. Arkadaşlar gerilimdeki değişim enerjidir. Yani burada gerilim otuz azaldığına göre enerji otuz artacaktır. Enerji otuz E olacak. Aynı şekilde burada altmış E'lik bir enerji ve burada da doksan E'lik bir enerji vardır arkadaşlar. Şimdi bize iki noktasındaki cismin hızını sorsa, bakın hemen hız, biliyorsunuz ki hızın karesi kinetik enerji ile orantılıdır. Dolayısıyla hızı bulmak için enerjinin karekökünü alacağım. Yani ikideki enerjimiz kök altmış hız olacak arkadaşlar. Şimdi L'ye geldim. İyi bakın. L'deki enerjim doksan E. Bunu yazdım. Evet. Şimdi bu cisim ne kadar ilerleyecek ve nerede duracak? Şimdi arkadaşlar ikinci levhaya bakmanızı istiyorum. Gerilim yüz yirmi volt. Uzaklık kaç D? altı D. yüz yirmiyi gidiyorum altıya bölüyorum. Kaç yapar? yirmi. Yani bunun enerjisi her bir D uzaklığında yirmi azalır. Bakın o zaman üç nolu yere gelince enerjimiz yetmiş E'ye düşecek. Çünkü arkadaşlar üreteç ters bağlı olduğu için, düz bağlı olsaydı yetmiş, yirmi artıracaktınız, yüz on diyecektiniz. O zaman üçten dörde gelirken bir yirmi daha düşecek. elli E olacak. beşe gelince otuz E olacak. altıya gelince on E, yediye gelince eksi on diyemeyeceğimize göre altı ile yedi arasında duracaktır arkadaşlar.
Evet, mesela bizden arkadaşlar beş noktasındaki hızı istenirse hemen enerjisi otuz E, o zaman kök otuz buradaki hız yapacaktır. Mesela V iki bölü V beşi sorduğunu düşünün. Yani kök altmış bölü kök otuz. Bakın cevap kök iki gelecektir arkadaşlar. Bakın gerilimi, enerjiyi, hızı, her şeyi noktasına kadar göstermeye çalıştım. Umarım faydalı, güzel bir Y K S fizik pratik videosu olmuştur arkadaşlar. Daha sonraki Y K S fizik pratiklerinde görüşmek üzere. İstediğiniz bir konu varsa pratikler olarak zorlandığınız konuları yorumlara yazarsanız onlarla ilgili pratikler videosu çekebiliriz arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.